Evet, konunun ciddiyeti sanıyorum herkesin malumu. Ee, konuyla ilgili değerlendirmelerini almak üzere telefon attığımızda T M O B Meteoroloji Mühendisleri Odası Başkanı Sıtkı Erduran var. Sıtkı Bey, hoş geldiniz Yeşil Bülten'e.
Hoş bulduk. İyi günler diliyorum.
Evet, e, Sıtkı Bey, bu iyi günler e, anlayışı bir hayli değişti artık. E, birilerine göre çok güzel bir gün bugün İstanbul'da ama birilerine göre de bir hayli ürkütücü, korkunç bir gün. İstanbul'la başlayalım. E, hem nüfusu hem de Türkiye için e, önemi düşünüldüğünde susuzluğu beraberinde e, getireceği şeyler gerçekten önemli İstanbul özelinde. İstanbul bu hafta da yağış almıyor gibi duruyor. Peki önümüzdeki günlerde e, nasıl bir İstanbul olacak?
Vallahi e, şimdi e, yağışla ilgili olarak e, bugün rezervlerimizde bulunan e, sular e, tabii ki e, iki bin on üç yılı e, yağış toplamı içerisinde. Şimdi iki bin on üç yılında e, ülkemizdeki yağış miktarına baktığımız zaman e, önemli ölçüde e, azalmalar görüyoruz. Bu İstanbul'umuz için de e, aynı şekilde söz konusu. E, burada e, yağışla ilgili olarak ileriki yıllara ait e, bir takım senaryolar var, çalışmalar var. Küresel iklim değişimiyle ilgili. Buralarda da e, tabii birkaç tane senaryo var. Fakat e, tedbir için en olumsuz senaryo en önemli oluyor bizler için. Burada önemli ölçüde e, azalmalar görülüyor ülkemizde ve bugün yaşadıklarımız da e, buna paralel olarak seyrediyor. Dolayısıyla e, şimdi ilk üç ay için e, mesela yakın gelecek için bir şey söylemek gerekirse e, İzmir e, mesela İzmir Ocak ve Şubat ayında da e, iyi bir yağış alıyor. İstanbul maalesef Ocak ayında e, zayıf e, yağış, e, kurak bir dönem yaşadı. Ancak Şubat ayında İstanbul'da e, bir umut var. Yani yapılan takım tahmin çalışmaları bu şekilde. Ankara için e, maalesef Ocak kurak geçiyor. Şubat da aynı şekilde kurak geçeceği e, tahmin ediliyor. O şekilde görünüyor şu anda e, forecastler. Tabii bunlar e, değişebilir. Ancak burada esas olan şudur. E, bütün dünya olarak bir değişim yaşıyoruz iklim konusunda ve biz e, bizler, insanlık bu değişimle birlikte yaşamasını Başarabilmeli. Mutlaka bunu başarmalı. Bunun için de tabii e, suyumuzu, enerjimizi, her şeyimizi tasarruflu, akıllı ve akılcı bir şekilde kullanmak mecburiyetindeyiz. E, burada e, her şeyin, e, suyun, havanın, e, enerjinin, her şeyin önemi çok büyük. Dolayısıyla e, yapmamız gereken tabii ki kısa vadeli çözümlerin yanında uzun vade içinde bir takım e, hesapları yapmamız gerekiyor. Bunun için de dediğimiz gibi değişimle birlikte yaşamasını öğrenmemiz gerekiyor. Buna e, uygun olan e, teknolojileri kullanmamız, geliştirmemiz gerekiyor.
Evet Sıtkı Bey, e, tüm uzmanlar da tam da sizin dikkat çektiğiniz şeye uzunca bir süredir dikkat çekiyorlar. Susuzluk tehlikesi var dünyada, ancak sanıyorum birazcık uzun vadeli olması insanları e, rehavete de sürüklüyor. E, ve endişeler en azından uzun dönem için yok ama kısa dönem için, bu önümüzdeki yaz için ciddi endişeler besliyor insanlar. Özellikle sizin de ısrarla altını çizdiğiniz bir nokta var: tarım arazileri. Yani sadece kent merkezleri de değil. Evet, İstanbul'a belki e, az, sizden önce izlediğimiz haberde e, Sayın Eroğlu da e, söyledi. Bazı çözümler bulunup İstanbul susuz bir yaz yaşamayabilir ama tarım arazilerinde başka sıkıntılar var sanıyorum. Bunların etkileri neler olur?
E, tabii şimdi tarım tarımsal kuraklık e, çok daha büyük e, sıkıntıları beraberinde getirir. Tabii e, üretimde, rekoltede çok önemli düşüşler e, olabilir. Bunun için e, tedbir almak gerekiyor. Yani e, bunlar için biriktirmeli e, e, baraj, barajlardan söz ediyorum. E, bunların e, çok akılcı bir şekilde kullanılması e, gerekiyor. Yani e, bilimsel e, ne varsa e, bu alanda, e, ki hidroloji diyoruz, e, bunlara çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yani mühendislik çözümleri, e, e, kısa vadeli çözümler içerisinde e, tabii e, şuradaki, şu havzadaki suyu alalım, e, şu tarafa aktaralım bir çözüm. Ancak gelecek için bakıldığında e, acaba ne kadar çözüm? Bunların hepsinin irdelenmesi gerekiyor.
Nasıl bir çözüm ya da nasıl bir formül geliştirilebilir? En azından bu noktada kısaca veya başlık halinde sizin önerileriniz ne olur?
Vallahi e, şimdi e, tarımsal e, sulamalarda bir kere e, teknolojinin getirmiş olduğu imkanları kullanmak gerekiyor. Yani e, e, Suyu iktisatlı e, kullanmak gerekiyor. E, yine e, içme suyu e, havzalarının e, çok dikkatli bir şekilde korunması gerekiyor. Yani biz enerji için e, suyu, ormanı, e, kamu arazilerini, e, bunların bu, bunu talan edemeyiz, etmemeliyiz. Eğer böyle yaparsak e, gelecekte geriye dönülemez noktalara varırız. Bunun için e, içme suyu e, havzalarının çok dikkatle e, korunması e, gerekiyor. Yine e, barajlarımızla ilgili e, tedbirlerin e, alınması gerekiyor. E, teknolojik imkanların e, kullanılması gerekiyor. Buharlaşmanın fazla olduğu bölgelerde bunun azaltımıyla bir takım e, rezervlerin korunması, ele alınması gerekiyor. E, pek çok e, teknolojik e, çalışmaların e, bu konularda faydalı olacağı açık.
Evet, en azından e, henüz vakit varken diyelim, çünkü bir kötü senaryodan bahsettiniz iklim değişikliğine dair.
Evet.
Bunun e, izleri iki bin otuzlarla birlikte birçok uzmana göre sanıyorum yaşanmaya başlayacak. E, gerçi bugün de yaşıyoruz sanıyorum.
Maalesef e, iki bin otuzda beklerken e, çok erken e, bir takım sinyaller veriyor. Yani iki bin otuzu <laughs> beklemeyebilir. Yani bu biraz daha erken, bu olaylar biraz daha erken gerçekleşebilir. Tabii bu küresel ısınma, küresel iklim değişimiyle ilgili e, beklenilenler işte e, ekvator kuşağındaki mevcut durumun e, ekvatorun aşağısında ve yukarısında, yani kuzey ve güney e, yönünde önemli ölçüde ötelenme e, bekleniyor. İşte bugün e, ki bulunduğumuz bu e, Akdeniz Havzası e, en çok etkilenecek e, bölgelerden bir tanesi yeryüzünde. E, yağış açısından da bu böyle. E, dolayısıyla e, tabii ki her şeyin dikkatli ve e, teknolojinin verdiği bütün imkanları kullanarak ona göre hesapların yapılması gerekiyor. Ona göre davranılması gerekiyor efendim.
Pekala. Ee, Sıtkı Bey, Sıtkı Erduran, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız ve değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kolay gelsin.
Evet değerli izleyenler, Meteoroloji Mühendisleri Odası Başkanı Sıtkı Erduran telefon hattımızdaydı. Son günlerin aslında özellikle İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerdeki temel gündem maddesi olan yağmayan yağışları ve beraberinde gelen kuraklığı, boşalan barajları konuştuk. Kısa bir özet yapmak gerekirse Ocak ayında İstanbul'un kurak geçeceğini söyledi Erduran. Ancak Şubat ayı ile birlikte İstanbul yağışlar almaya başlıyor. Ankara'da ise biraz daha karamsardı. Ankara'da Ocak'ta, Şubat'ta da yeteri yağış alınmayabilir dedi Sıtkı Erduran. İzmir ise mevsim normallerinde yağış alıyor dedi. Zaten barajlardaki doluluk oranları da Erduran'ın tespitlerini doğrular nitelikte. Uzun vadede ise önemli bir konunun altını çizdi Sıtkı Erduran da. İklim değişikliği ve onun etkileri çok daha erken hissedilebilir. Bu etkiler dedi ve buna karşı bir an evvel önlem alınması gerektiğini söyledi. Bunu, bu kısa özeti de verdikten sonra Yeşil Bülten'e devam edelim.